Elbette ki çünkü yani inşaat, inşaatların tamamı bir çeşit ticarettir. Yani çünkü o diğer daireler yapılıyor, satılıyor. Dolayısıyla o inşaatı devam ettiği esnada da satıyorlar çünkü bazıları mesela hatta temelde satıyorlar. Daha inşaata başlamadan bile müşteriler çıkıyor ve temele ortak oluyorlar. Dolayısıyla yani o inşaatın bütün aşamalarında zekat var. Ee, yıl her mesela başladıktan sonra bir yılı geçtiğinde ne yapacak? Onun hesabını yapacak. Ee, yani rayiç bedeline göre mesela hesap edecek bu ne kadara gidebilir. Ona göre değerlendirmeler yapılır ve kırkta bir yani yüzde iki buçuk zekatını verecektir. Hayır şu olabilir mesela e, bazen müteahhitler oluyor, sıkıntıda olabilir, ellerinde para olmayabilir, borç altındadır hani inşaat devam ettiği için. Eğer gerçekten yoksa o zaman sattığı zaman kaç yılda geçmişse hepsinin zekatını vermek zorundadır. Evet.
Hmm, peki Selam.